Siz de durursunuz Şemsi dayı yanınızda.
Onların hepsi var. Hepsi duruyor onların internette. Yani.
Şemşemim şoşta ne kadar durmuşuk benim elimde şey bastı, boyası
He.
Şemşem emim ne cezatta şey, şeyler söylüyor. Kötü karnı derdi çekinmez.
Şeyde de o Şemsi deden film çekirmişler galiba.
He o burada var.
Yok o ayrı Ali'ye
Onu göstereyim isterseniz.
Yok.
söyledi Ali'ye.
Burada söyledi.
Ali'ye söyledi.
O ayrı.
O film çektiği de var.
Kayık, kayık üzdü, gölde kayık üzdü.
Yener Yılmazoğlu.
He da Yener Yılmazoğlu.
Malımı güzel yesin, yemesin çarık üzdü. O dedi Al, Al, Ali'ye yapıldı.
He. O da demiş balık üzdü.
O iki vatandaş niye
Deryada balık
He.
öyle oturuyor?
üzdü. O da öyle söyledi.
İşte onu diyelim de o değil. Malımı güzel.
Esra gözükmek istemiyor. Aa, Esra bir dön
He.
Ben hiç izlemiyorum.
bakayım bu tarafa.
He onun
Belki lazım olur
O
için böyle ters
fotoğraf.
kız bir eli
duruyor.
Baştan sona da
yakın durmuş.
<laughs> Allah Allah, ben de diyorum
siyah
O kız hiç bir eli yakın durmuş.
öyle küsmüş gibi.
Hep
Hani
O tarafa yakın, yakın dur.
Esra belki fotoğrafın bana lazım olur. Dön bu tarafa.
eskiden Alfaba'da vardı Fatma sen çık diye.
he o kız çık ay
Esra sen ara
<laughs>
bir eli yakın durmuş buna kurban bu
soracağım. Bak dön bu tarafa.
Ben hiç istemiyorum.
çıksın.
He o çıktı, o çıktı.
Ben çok çektim zaten.
Öyle Remon.
Bu baştaki de hacıdır ha, biliyor musunuz?
He.
Evet.
Esra sen bacağı dolandırıp onu alacağım. Vallahi Esra sen bu gidişle.
Evet.
Kime?
Dışarıya gitmesin yabana gitmesin.
Bu da yarım hacıdır.
Kime alırsa?
Ümre'ye
Niye yarım hacı
Esra'yı, Özgür'ün
gitmiş.
olarak benimki de hacı sayılır.
oğlunu alacağım ben.
Kime?
Allah kabul etsin.
Hacı sayılır. Ümre'ye
Esra'yı.
Hacı sayılır.
gitmek de hacıdır, evet.
Özgür'ün oğluna insan.
İkinci sefer Ümre hacıdır.
Yani bir de tamam biliyorum, yok.
Ya, Ramazan Emresi hacı da biz yalnız bir kurban kesmedik, bir şeytanı taşlamadık.
Zaten gerçekten hacı sayılıyordu ama niye kabul şey olmuyor?
Yoksa
Şeytanı taşlamamış. Şeytana nalet olsun ya bu şeytan.
İnşallah biz de şeytanı taşlayacağız.
Burada da şeytan var. Burada taş diyeceksiniz.
Buralarda
Hani burada görse
Şeytanı.
şeytanlar da
taşlayak.
Şenay sen niye sussan büyük?
He?
Sen,
Ne yapayım benim her zamanki halim.
Sen de gidecek misin Gülsen şeye, Kabe'ye?
İnşallah Allah kabul etsin.
Ne zaman? Yazıldın mı?
Allah'a zaman fırsat.
Yani öyle zamanı belli değil de inşallah <laughs>
Gülsen'le ben ne zaman?
He?
diyelim. İnşallah diyelim.
Oğlunu kızını evlendirsin, elini başına yıksın, ele
Zamanı belli değil.
Zamanı belli değil.
git.
Evet.
Sen ne zaman gitmeyi düşünüyorsun Şenay?
Niye şey gidiyormuş ya?
Ben de her ay büyüdüğü zaman.
Kim diyormuş kız?
Yani bir sene falan çeker diyor.
He.
İyi iyi, hayırlı uğurlu olsun.
He.
Bu.
Niye sen sanatla Melek gidiyor, sen niye gitmiyorsun?
Değil mi?
He.
Yani ben de inşallah Allah nasip, Allah nasip etsin de yani şimdi boş
Senden bana fırsat gelmiyor herhalde.
Gidelim.
söylemeye de gelmez inşallah.
Tabii inşallah.
He.
Hep istiyoruz inşallah.
Yazdı, köyde yazıldı.
Bütün bütün millet hacı olacak ha.
Biz de biz de biz de Bedir Hacı görmez.
İnşallah.
<laughs>
Belli olmaz. <laughs>
Ay, Şadiye mama niye Allah nasip
E Bedir Hacı görmez. Boşuna ne diyeyim
Bak bak bak.
etsin
ki?
Niye görmüyorsun Allah aşkına?
inşallah.
Yazık
Hiç belli olmaz.
Ya
Alaya derse kameraya doldurur.
geçiyorum elime yazık.
Diyelim niyet nereye akıbet oraya. Yani
İnternette görürüm.
Hele oraya doldurur o kadar söylüyor.
niyetini düz tut.
İnternet.
Kaç tane
daha ya haca gitmek kötü bir şey değil ki ya.
Sen niyetini düz tut
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
inşallah Allah nasip
Allah kabul etsin.
Eee boşça neye niyetimi tutum bilirim olmayacak.
Allah her zaman oraya nasip eylesin.
Ne yani?
Hepimiz istiyoruz.
Yani bu İslam'ın şartından birisi yani bu.
Cenab-ı Mevlam nasip.
Yani her e,
Birisi de ama yapacağım yoktu.
Ürəyindən
Müslümanın
Ne?
keçdiysə Cenab-ı Allah
istediği şey inşallah.
He.
İstiyoruz ama
nasip eder.
İslam'ın şartından birisi de oruç tutmakta.
dediği gibi
Niye tutmuyorsun?
Yani ben hiçbirini yapmıyorum ki canım artık yani bu şey değil.
O da
Hiçbirini yapmıyor, kalkar sonra hacca gidersiniz.
hacca gider gelir ile tutar.
Gidip geldikten sonra daha yaşımız müsait değil.
Evet, senden
Daha nedir
Tabii birkaç sene he.
daha yaşı küçüktür nedir?
ki? Ağzı süt kokuyor. Ne körpesleri?
Daha yaşım, yaşım küçük. Uzun günler kısalsın bundan sonra başlayacak. Ama yani şimdi sen ne biliyorsun oruç tutmayı? Geceleri tutuyorum ben de.
Sen Haldun'la siz berabersiniz.
He.
O da diyor ki ben geceler tuturum ve diyor on sekiz sene sonra diyor oruç tutacağım. O zaman da yetmiş yaşına gelir.
Kemal amca beni gördü, elə bildi halasıyam diyor. Halan mı büyüktü, sen mi büyüksün?
O zaman kışa gelir diyor tutsam o zaman tutacağım.
He.
O da işte yetmiş yaşında diyor. Ölürsem ölürüm, kalarsam da.
Ben hiç göremedim. İçeriden başım, üstüm başım şey giderim.
Kimi?
Sen Kemal tanıyor.
Ya belki de cehenneme gitmek istiyor. Zorladın öteceksin. Cennete gitmek istemiyor belki, öyle değil mi?
Cehennemde daha güzel artistler hep oradadır. Bak da var başına gider görersin.
E kim?
Kim gelir cehenneme kız?
Belki de ben cehenneme gitmek isterim.
Aa, güzel.
Ben demiyorum, Halid'in cehenneme gitmek istiyor.
Kendi Haldun mu işte diyorum ya, yani öyle bir şey dedi bugün.
He.
Demek artistler
Allah
<laughs>
oradadır diye orayı istiyorlar he.
insanoğlu yani oruç tutmana mutmana değil. Ne insanın ne bileyim Cenab-ı Mevlam bilir onu.
Artistler hep oraya gidecek ha.
Ne biliyorsunuz, o belli
Onun için bunlar
Heç hele tutmayan
olmaz canım.
oraya gidiyor.
kılmayan daha da bir, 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 bir eliyle gidiyor bir de bakıyorsun.
Allah bilir onu ya. Kim?
Onu demek gerçekten olmaz.
Yani hiç tutup durmak zat değil.
Aa bura düzdü oldu. Aa ne
Bir,
He.
varsa
Rabbim temiz.
bir eliyle
buradadır.
En önemlisi odur.
bir de bakıyorsun
Yoksa
Aa buradadır. Aa buraya Allah
cenneti yok.
evet.
yoklasın. Yoksa gitmişim, gelmişim. Aa anası da git. Ne olacak, ne anlıyor? Hazır ne haber git. Kime ne anlattı? Günah.
Evet.
İyi zavallı orada zaten
Deme ya, öyle niye öyle diyorsun?
Anasından arkadaşı mı gelecek buraya?
mahvolup geldi aldı götür.
Kız o
Be?
He?
şemşem orada da gülmüyor mu?
Buraya Merha zamanla gelecek.
Şey Ardahanlı, he mi?
O bir senedir kanserim var.
Ya kız şey diyeyim ama. O şemşem orada da mı ona gün vermiyor?
Şadiye mama Nuriye halayla konuşuyorsa mı?
O, ay.
Mehmet amca nasıl?
O bir
O abi akşam konuştuk işte onu diyelim.
He.
Diğer aynı. Kızların üçü de gelir. Buradadılar. Yaz, okul tatili olana gelir. Diğer bayramın ikinci günü kızlar gitmezse anası arkadaşları gelir.
Bak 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 şey A T V iniyor A T V.
Ha.
Arkadaş oraya gelecek. Ben de gelirim. Dolar bir
Bunları yolu molu söktüler baksana ya.
he,
kalmak şey yok.
Yolu düzelttiler
Eğer yok kızlar da
Kız, Nuriye
He.
giderse
halanın kızlarla mı gelecek hacı dedi.
abi, inmiyor.
yok yok. O ayrı üzünün arabası var elinde özel gelip arasını görüp gidecek.
He. He.
Bugün ayın yirmi dokuzu değil mi?
Hmm.
O, o da değil ben de değil.
Hı.
Kızlar gitmezse ben de geleceğim.
yirmi dokuz Temmuz iki bin on iki.
Kızlar giderse gelemem.
gitmeyelim keşke.
Hastayı koymar da gelim. Ee,
Hoş gördük görmez.
Yatıyormuş hadi aman.
bir sene
Allah yardımcısı olsun.
Yatakta.
Kim?
kanser Mehmet İlk.
Mehmet amca.
Allah Allah.
Ne kanseri ki böyle?
Aa, koltuğuna çıktı kandı. Bir şey aldılar.
Başını biraz düzeltsene.
Ah.
Bıçak vurdurdu, ha, sıçradı her taraf.
Oy, oturmak ne güzel ama hava.
E, ay bir şey yoktu. Ne iş yarası var ne var.
Yer alma.
Yok yok hiçbir şey. Ne kolu tutur ne
Olsun.
Cilt mi o zaman?
eli tutur.
Cilt.
Bozulma bıçak değdi o gidiyor her taraf alır.
He işte haftada bir Erzurum, üç günde bir Erzurum.
Bizim adamın hiçbir şeyi yoktu, bir parça aldılar akciğerden, ha da her tarafına yatağı.
Ankara'ya götür. He. Aa, işte de o değil.
Ee, o da öyle oldu ya.
He.
Kupkuru kuru o takçımadan belki de elli kilo et düştü.
Allah Allah. Ne, ne kanseriydi o?
Yaylasmadan altmış kilo et düşmüş. Koltuğuna bir şey çıkıp bilmiyorum.
Lenf kanseri miymiş acaba?
Ha. Lenftir ya da Hodgkin hastalığı olabilir, o da olabilir.
Öyle kansermiş artık.
Ne eli tutup ağzını pek götürebilir, Nuriye yedirir.
Ama kanser o kadar uzun yaşatmaz ya.
Altını bezdirir. Yani o buraya gelir.
Tabii ne yapacak? Allah yardım etsin ya Rabbi.
Kalkır, koluna dur, aynı götürürler, orada düşür, belki hep burada düşür, yani oturan.
Allah yardım etsin.
Gezer söylüyor.
Rabbim kimseyi kimseye muhtaç etmesin.
Ha, ağır vasıta şoförünü görüyor musunuz?
Bakana da
Ne kadar büyük vasıta kullanabiliyor bak.
Ben o sefer İstanbul'da olan da rüyamda gördüm. Ben hemen beni hacca götürür.
Ağır vasıtaya çek, ol ağır vasıtaya çek.
Ha, çekiyorum, görüyor, onu da çekiyorum.
Hemen git gelmişim hacca.
He.
Benim seni Bodrum'a götürür herhalde.
El ayağına derim, hele de anne ben büyüdüm sen ben götüreyim.
İnşallah. İnşallah.
Zaten ben başka kimseyle gidemiyorum. Ya kardeşine ya oğluna ya eniştenle gidersen. Başka kimseyle olmuyor.
He.
Sen de minmiştin ola.
Sına zamanında gitti gitti.
Ha.
Yok, birisini götürdü getirdi ama kimin götürdüğünü bilmiyorum.
Hacı.
Bize mahalleniz ancardı, oruç tutar.
İyi.